Sürekli düşündüm. Atatürk yaşasaydı oranın ne olmasını isterdi?
Kılıçdaroğlu'ndan sokaklarda açız açız diye gezenlere müjde. Uyuşturucu baronlarından getireceği parayla Atatürk Havalimanı'nı uzay üssü yapacakmış. Atatürk yaşasaydı o da böyle istermiş. Açız açız diye gezenlere müjde. Artık uzayda sabahları kahvaltı, öğlenleri ciğer, geceleri şırdan yiyeceksiniz. Seçimlerden hemen sonra Mars'ta ilk heykel açma törenine bütün açlar davetli. Davette ekmek arası kripton dağıtılacak. <laughs> İnandırıcı bile geldi. Lakin inanamadığım tek şey videonun başında Kılıçdaroğlu diyor ki uzun uzun düşündüm. Hani Kılıçdaroğlu'nun düşünebilmesi, ya bu pek inandırıcı gelemedi işin açıkçası.